Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün 1 Ağustos tarihinde dünyanın farklı bölgelerinde gerçekleşen önemli olayları sizlerle paylaşacağım. Haydi, tarihsel bir yolculuğa çıkalım ve 1 Ağustos'ta meydana gelen olaylara göz atalım. Pakistan ve Hindistan arasındaki Keşmir çatışması. 1 Ağustos tarihinde Pakistan ve Hindistan arasında Keşmir bölgesinde çatışmalar meydana geldi. Taraflar arasındaki gerginlik ve çatışmalar, bölgedeki güvenlik durumunu ciddi şekilde etkiledi ve uluslararası toplumun dikkatini çekti. Lübnan'da isyan ve hükümet krizi. 1 Ağustos tarihinde Lübnan'da hükümet karşıtı gösteriler ve isyan devam etti. Ülkede siyasi ve ekonomik kriz, halkın hükümete olan tepkisini artırdı. Göstericiler, hükümetin istifasını ve reformları talep etmek için sokaklarda protestolar düzenledi. Kolombiya'da silahlı çatışma ve askeri operasyon. 1 Ağustos tarihinde Kolombiya'da silahlı çatışmaların yaşandığı bir bölgede askeri operasyon düzenlendi. Çatışma, ülkenin iç güvenliği ve barış sürecine yönelik endişeleri artırdı. İran'da su kaynakları ve kuraklık krizi. 1 Ağustos tarihinde, İran'da bazı bölgelerde devam eden su kaynakları ve kuraklık krizi nedeniyle halkın yaşamı olumsuz etkilendi. Kuraklık, tarım, içme suyu ve enerji kaynaklarına yönelik tehdit oluşturdu ve yetkililer su yönetimi konusunda çözümler aramaya devam etti. Güney Afrika'da nükleer enerji anlaşması imzalandı. 1 Ağustos tarihinde, Güney Afrika hükümeti ile Çin arasında nükleer enerji anlaşması imzalandı. Anlaşma, Güney Afrika'nın enerji ihtiyaçlarını karşılamak ve sürdürülebilir enerji kaynaklarına yönelmek amacıyla atılan önemli bir adım olarak kayıtlara geçti. 1 Ağustos tarihinde gerçekleşen bazı önemli olayların bir özeti. Tarih, sürekli olarak şekillenen ve değişen bir olgudur ve dünya çapında her gün önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Bu nedenle, tarihsel olaylar hakkında takipte kalmak önemlidir. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.